İki insan anca üst üste biri birinin omuzuna çıkacak, anca öyle. Şifre kaç? bir iki üç dört. Ya salak mısın, o şifre konulur mu ya? Ne kadar çekeyim? yüz yirmi lira çek. Fiş istiyor musun? Ö- ölsün tamam. E, çarpılsın insanlar değil mi? Hiç mühim değil. Yaparken hani elektrikçi görmedi, tesisatçı mı görmedi? Gece uyuyor uyuyor bir an banyo yapmam lazım, temizlenmem lazım diye mi? Ne oluyor bu? Bu nasıl olmuş? Şu an o kadar sinirliyim ki. Bak yaklaşık beş on dakikadır videoyu çekiyorum. Ben çektiğimi zannediyorum. Videoyu çekmiyormuşum. Girişi yaptım. Elimi vurdum yanlışlıkla. Şu an hala elim acıyor hatta. Lan çok havalı bir giriş yaptım. Şimdi kalk tekrardan yap. Kaderimde bu da mı vardı? Az önce daha havalıydı ama. Neyse. Selam. Evet, yaşadığım badirelerden sonra bugün ne yapıyorum ben? Bugün mimari facialara bakacağız. Bakalım insanlar neler yapmış. Bu yaptıkları şeylerdeki dengesizlikler nelermiş. Hepsine bugün bunlara tanık olacağız. Çünkü neden? Bilgi ve kültür kanalı burası. O zaman bu videoya başlamadan önce ne yapıyoruz? Ulvi görevlerimizi yapıyoruz. Like atıyoruz. Yorum atıyoruz ve kanala abone oluyoruz. Aslı Kaya ailesini büyütüyoruz. Her şey tamamsa, bütün ulvi görevler yapıldıysa, ladies and gentlemen, videomuza başlıyoruz. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz inşaat halinde bir bina ve kolonu görüyorsunuz. İşte ben de hayatta bu kolon gibiyim. Tutuyorum, dayanıyorum ama devrilmek üzereyim. Bu inşaat zaten pek bir meymeneti yok yani, sopalar da o tahtalar da yamuk. Bu inşaattan pek bir hayır beklemeyin siz. En ufak bir sallantıda go, sallantıyı bile beklemez yani bu. Kolona bak, hayatı tutunuşuna bak. Kolona üzüldüm ulan. Yakın abi. Kolona içeceğiz bugün de. Evet arkadaşlar, inşaat alanında bir takım gençler, bakın. İnanamıyorum ya. Çocuktaki cesarete bak, iş güvenliğine bak, inşaatın tipine bak. Şaftı yok inşaatın. Bu nerede, Türkiye falan değil. Lan buna nasıl cesaret ediyorlar? Bu gerçekten insanların canları zerre umurlarında değil mi? Neyin gösterişi anam bu ya? Evet arkadaşlar, binaya bakarsanız şurada yangın merdivenleri. Oradan nasıl aşağı inersin? Ben var ya, yemin ediyorum yangın merdiveninin başında olsam, böyle bir durum yaşasam Allah göstermesin. Vallahi kendimi salarım. Cenin pozisyonuna girer, kendimi bırakırım artık yuvarlana yuvarlana bir şekilde. Yani ben onu artık inersem yemin ediyorum aşağı kadar değil, yarıda böyle başım döner, kendimi yangına atarım. Sıçarım derim böyle işin içine. Bu nedir ya derim ya. Başım döndü ya. Aha. Bak su geliyor. Elektrik prizinden su geliyor. Aa. <laughs> Bir denesenize, fiş takınca ne olacak? Bir deneyin, bir bakalım ne olacak.
Lan o ne? Elektrikçiyi mi çağıracaksın? Tesisatçıyı mı çağıracaksın? Hangisini çağıracaksın? Bilemezsin ki. Arafta kaldın işte. Al işte bak, hayatta hangi noktada arafta kalabilirim diyorsanız bu noktada arafta kalabilirsiniz. Ne yapacağını bilemez insan. Bir de Allah'tan prizde mirizde bir şey yokken, ay bir şey varken olmamış o. Düşünsene telefonun şarjda falan bir anda su akıyor falan falan böyle. O anda sevgilinle mesajlaşıyorsun. Gittin, öldün. Finito. Hayatın bitti. Ölüm sebebine bak. Adama gülerler. Evet, ustam musluk yapmış herhalde. Bu camide oluyor ya arkadaşlar, abdest alıyor insanlar. Herhalde ondan yapmış. Bak içindeki tesisatı kurma şekline bakar mısın? Yemin ediyorum böyle hani bileklikleriniz olur, kolyeleriniz olur, böyle aksesuar kutusunda birbirine girer falan ya. Vallahi billahi ilk gördüğümde bana bunu anımsattı bu. Ulan yaparken midem bulanmadı mı acaba? Gerçekten çok merak ettim. Yani mesela o boruları bu buraya mı? Lan dur bir daha tekrardan. Yaparken adamın bile kafası karışır. Nasıl yaptın? Helal olsun ya. Benim için puzzle yapmak gibi bir şey yani bu.
Evet arkadaşlar, E B A T V mezunu bir mimarımızın tasarladığı eve giriyoruz.
Aa.
Gördüğünüz gibi dış kapı. Sonra tuvalet var burada.
<laughs>
Yani içeri sıçmadan giremiyorsunuz. Ondan sonra salona geçiyorsunuz.
E, bence gayet iyi. Adam büyük ihtimal hayatı boyunca şey evresindeydi. Çişe hep böyle kapıda gelen insanlar olur ya. Allah Allah! Öyle tiplerdendi. Tam böyle o tuvalete gidene kadar herhalde salıveriyordu, bir şeyler oluyordu. O da onu yapmasın diye çözümü bunda bulmuş herhalde. Yani böyle bak emin olun bunun bile alıcısı çıkar. Böyle insanlar var çünkü. Ben <laughs> düşünebilirim. Koronadan ötürü de olabilir. Herkes elini yıkamadan içeri girmesin. Korona malum ölmeyelim falan diye bundan da ötürü olabilir. Saçma duruyor ama çok komik de duruyor yani, ne yalan söyleyeyim. Mantıklı da bir yönden. Düşünülebilir mi? Düşünülebilir. Herkes ilk başta tabii ki bir takım şeyleri hoş karşılamaz ama daha sonrasından artık göz göre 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 kabullenir yani. Olay bu. Yapılan binaya bakar mısın? Ha şöyle bir iki böyle bir insan gücü kullansan üstü devrilecek gibi. Yani müteahhit bunu gerçekten nasıl bir kafayla yapmış? Havaya karışamaz insanlar demiş. Nasıl bir hayal gücü ya? Yani otuz metrekareyi doksan metrekare yapmış yani. Yaratıcılık, insanların yaratıcılığı helal olsun. Yani toprağın tapusu var ama gökyüzünün bir tapusu yok. Müteahhiti arayacağım yani şunu yapanı arayıp seni gerçekten hayatım boyunca tebrik ediyorum. Mantıklı bir bakış açısı. Müteahhit içten asansör falan yaptırmıştım. Yapacağım yapacağım yedi sekiz daha katı var onun falan diyormuş. Gökdelen dikeceğim bak görün. Böyle bir köy olmayacak falan diyormuş. Müteahhit hırsa gibiymiş. Al işte. Gittim, neler düşündüm, neler yazdım. Evet, kaydırağın tipine bakar mısınız arkadaşlar? Bu kaydırakta herhalde sırtımızın artık sırtından memnun değilsin mesela. Parçalanmasını istiyorsun. Bu kaydırağa gidebilirsin. Ya bu ne saçmalık ya. Ne güzel kapatmışsınız o kaydırağı. Taş koymuşlar araya. Ölsün mü insanlar, ne yapsınlar? Etleri mi soyulsun? Ne istiyorsunuz algılayamadım ki. Evet, bu da banyoya ranza koymuş. Yer tasarrufu ya da ev nüfusu fazla bilinmez ama yaratıcılıkta level'da mı? Evet. Bak ya da çocuğunun çok çişi geliyor. Ne yapıyor insan? Uyuyor böyle gece uyuyor uyuyor. Bir anda Banyo yapmam lazım. Temizlenmem lazım diye mi? Ne oluyor bu? Bu nasıl olmuş? Yanda da duşakabin var ama bak görüyorum onu. Çok garip. Yine bir yangın merdiveni arkadaşlar. Ama burada çıkıyorsunuz, artık aşağısı da yok. Yani orada kaldınız. Bekleyeceksiniz bir şekilde yardımı. Merdiven hem en üst kata çıkmıyor hem aşağı <laughs> inmiyor. İlk iki kat kurtuluyor. O da meçhul kurtulacakları. Evet, lavo, lavo, niye konuşamam? Lavabo. E, keşke su bir kıdım da lavabonun içine girseydi. Bu ne oldu? Ne yaptınız siz? Aslında banyo olarak da kullanıyorlarmış değil mi? Onun için yapmışlar. Bu resmen senden nefret ediyorum lavabosu ya. Hani sinir olduğunuz, uyuz olduğunuz birisi varsa bu lavabolar sizin için tam ideal. Banyoya giriyor, işi ona bırakın. Üstüne fışkırtıyor. Bunu düşünerek tasarlamışlar. Al işte. Saçmalamanın artık en üst level'ına nasıl çıkarım diye artık düşünmüyorum bile. Çıkıyorum yani. Evet, bir duş arkadaşlar. Yine <laughs> yanda elektrik kablosu falan. Neden acaba yani? Ö- ölsün tamam. E, çarpılsın insanlar değil mi? Hiç mühim değil. Ulan bu nasıl bir mantık ya? Yaparken hani elektrikçi görmedi, tesisatçı da mı görmedi? Lan birinizden biriniz göreydiniz keşke. İki yana da açmışlar bir şey. Ya bir şeyi vardır bunun ya da mantıklı değil abi. Diyorum ya, iki kişi var. Biri gerizekalı. Diğeri mi? Diğeri de mi gerizekalı? Ya da o iki gerizekalı sana mı denk geldi? Bunun bir şey yapılacaktır oraya. Öyle de olabilir. Ben artık öyle düşünüyorum. Mantıklı bir açıklaması yok çünkü. Bu nasıl yapmış? Bu ne ya bu? Kayıp boğa Memo gibi. Ne, ne desem bilemedim. Ona benziyor. Dışı ona benziyor. Görüntüsü bizim boğaya benziyor. Bir, ikisinin çiftleşmesi gibi bir şey olmuş bu ya. Evet, okun gösterdiği yer duvara bakıyor arkadaşlar. Hepimiz Harry Potter'ız çünkü. Geçeriz canım duvardan. Bu nasıl bir mantık ya? Bir de demiş ki abi biz yanlış taktık bunu, duvara gidiyor ya. Bir de insanlar da inanıyormuş değil mi? Duvara vuruyorlarmış böyle böyle. <laughs> Aa, ne güzel saçmalıyorum bugün. Evet, burada ne yazıyor? Asıl kayalar. Anlayana kadar bittim ben. Değil mi? Kayalar yazıyor. Ondan bile emin değilim. Öyle bir A yapmışlar ki R gibi. Her yer sanki R cehennemine girmişim gibi. Bu ne ya? Ulan bir düzgün yapsaydınız. Bir de o A'yı değiştirin. Okunmuyor o ya. Bu ne ya? Tuvalet mi? Kuaför mü? Hamam mı? Bu ne, ne bu? Anlamadım ben bunu. Ne bu ya? Berber mi bu? Hiçbir şey anlamadım ben buranın ne olduğundan. Çözemedim. Kuaföre de benziyor. Berbere de benziyor. Dükkan çatışmasına girdim burada. Ama kusarım. Evet, bu fotoğrafa baktığımızda bir şey görmüyoruz. Tezgah, mutfak, evet böyle normal. Bu fotoğrafa baktığımızda da aslında <laughs> tuvalet de var. Banyo, mutfak, her şey karışık. Nasıl bir mantık? Gerçekten anlayamadım. Ya klozeti çıkaramadılar dekorasyonu yaparken, çıkmadı. Ya yemek yediğin yerde tuvalet olur mu ya? Bereket bekleme sen o evden ya. Merdiveni yapmışlar. Devamını getirmemişler. Bizden bu kadar <laughs> demişler. Bu ne lan? Çıktın merdivenden.
Tamam, inebilirim şimdi. Bu ne lan? Ya kıyamam ya. Böyle insanlar görünce hep kendim aklıma geliyor. Allah bana yaşatmadı. Hani büyük A T M'lere denk geldim böyle ama Allah'ıma çok şükürler olsun ki böylesine denk gelmedim. Rezillik. Adamı bu var ya madara eder. Nasıl kapasiteyle normal insan, hadi benim boyumu geçtim, normal insan boyum nasıl görecek? Ki insan anca üst üste biri birinin omuzuna çıkacak anca öyle. Şifre kaç? bir iki üç dört. Ya salak mısın, o şifre konulur mu ya? Evet, bir iki üç dört. Ne kadar çekeyim? yüz yirmi lira çek. Fiş istiyor musun? Ya istemiyorum, doğayı tabiatı koruyalım. İndir beni aşağı, tamam. Bir de düşünsene. Hadi yaptım bunu. Kartı unuttunuz. Kartı almadan. Aa kartı unut. Bin bin omuzuma Allah cezanı vermesin ya. Al şu kartı ya. Evet arkadaşlar, gömme çamaşır makinesi. Yer tasarrufu olarak bence gayet mantıklı bir şey ama çamaşır makinesinin gerçekten arkası nerede? Nereye yerleştirdiniz acaba? Diğer duvardan çıkışı nasıldı falan. O arka tarafı ben çok merak ediyorum. Ama bak ne yalan söyleyeyim, mantıklı. Televizyon gibi koymuşlar ya. Evet arkadaşlar, anladığınız üzere her güzel şeyin bir sonu var. Ne yapayım? Bu videonun da sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve kanalıma abone olmayı sakın unutmuyoruz. Umuyorum ki keyif almışsınızdır. Diğer videoya kadar beni çok özleyin. Sevgimle kalın. Hoşçakalın.